Hepinize merhaba. Son yıllarda çok popüler olan bir uygulamadan bahsedeceğim. İp askı uygulamaları. İp askı uygulamaları nasıl doğdu? Yüz germek ya da yüzün hep yukarı doğru pozisyonlanması kadın erkek herkesin istediği bir şey. Özellikle 40'lı yaşları, hatta 35'li yaşları geçtikten sonra hepimiz yüzümüzde hafif gevşemenin, hafif sarkmaların başladığını veya yaşlanmamıza ait bu bulguları görmekteyiz. Ve kozmetik tıp ya da estetik tıp bu sorunları ameliyatsız çözme peşinde devamlı yeni teknolojiler geliştiriyor. İp askı da işte bunlardan bir tanesi. İp askının mantığı ne? Biz yüz germe ameliyatlarında dokuları kaldırıp iplerle bunları bağlayarak geriyoruz. İp askıda da yüzde herhangi bir kesi oluşturmadan kılçık şeklinde dizayn edilmiş iplerle bu kılçıkları ters yönde itip dokuyu kılçık yönünde yakalayarak yukarı konumlandırmayı hedefleyen uygulamaları tanımlar. Birçok farklı versiyonu var. Örümcek ağı diye nitelendirilmiş çoklu yabancı cisim uygulamasıyla deri altında bir iyileşme başlatmayı hedefleyenler varken direkt dokunun yükünü alıp yukarı doğru çekmeyi hedefleyen bizim kok dediğimiz dikiş teknikleri var. Günümüzde ölümsüzlük askısı ya da Fransız askısı gibi farklı dizayn edilmiş, farklı içeriklere sahip ip askılarda her geçen gün kozmetik tıpta ya da estetik tıpta yerini almakta. Bu uygulamalar ameliyat yapmak ya da ameliyat olmak istemeyen ve etkili çözüm arayan hastalarda tedavinin bir basamağı olabiliyor. Örneğin işte fokus ultrason yaptırmış, çok fayda görmemiş ya da altın iğne radyo frekansı yaptırmış, mezolifting uygulamaları yaptırmış ama istediği sonuca bir türlü kavuşamıyor. İşte ip askılar ameliyattan önceki son etkin uygulama, yani köprüden önceki son çıkış olarak nitelendirebiliriz. Çünkü ip askılar direkt olarak, vektöriyel olarak istediğiniz yöne doğru çekebilmenizi sağlar. Klinik şartlarında lokal anesteziyle uygulanabilen, nispeten cerrahiyle kıyaslandığında basit uygulamalardır. Uygulama sonrasında belli bandajlarla ipin yukarı çektiği yönde dokunun konumlanarak ipin dokudan kurtulmasının önüne geçilmesi önemlidir. Yaklaşık 5 ile 7 gün arasında kontrollü bir zaman dilimi geçirmelisiniz. Çünkü ipin üstündeki kılçıkların tutma gücüne dayalı bir sistemden bahsediyorum. Yüzü böyle konumladık. Bantlarla ya da bandajlarla şu şekilde tutuyoruz ki konumladığımız şekilde doku ve ip entegre olsunlar ve herhangi bir gerisin geriye dokunun eski haline dönmesinin önüne geçelim.
İp askılar görünüyor ki önümüzdeki yıllarda da pratik hayatımızın içinde oldukça geniş bir yer alacaklar. Doğru hastaya uygulandığı sürece ya da doğru vaatte uygulandığı sürece uygulanmasında sakınca olmayan, faydalı ve etkin kullanılan bu yöntem eğer sizin ihtiyacınız olduğunuzu düşündüğünüz yöntemse bunu bir konsültasyonla anlayıp sizi istediğiniz sonuçlara götürmek için yardımcı olup olamayacağını değerlendirmek adına kliniğe bekleriz. Görüşmek dileğiyle, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.